Merhabalar, çok merak edilen bir konu. Radyoterapide nokta atış tedavi nedir? Bugün biraz bu konuda bahsetmek istiyorum size. Bizim eski yıllarda, eski teknoloji cihazları kullandığımız dönemlerde tümör tedavisi yapabilmek için ciddi miktarda sağlıklı dokuyu da ışınlamak zorundaydık. Yani şöyle düşünün, duvarın üzerinde bir tane sinek var. Siz o sineği vurabilmek için koca bir taş parçası alıp atıyordunuz ve tabi orada ne var ne yoksa hepsini kırıp döküyordunuz. Şimdi son dönemde tabi geliştirilmiş olan bu metodoloji sayesinde biz çok küçük noktaları direkt olarak vurup hiçbir etrafta zarar bırakmayacak şekilde bir tedavi yapmaya başladık. Bununla tabii bize gerçekten kanser tedavisinde sonsuz ufuklar açılmış oldu. Şöyle düşünmek lazım. Eski yıllarda biz prostat kanserini tedavi ederken kestane büyüklüğünde bir organ olan prostatı ışınlayabilmek için prostatın hemen üzerinde yer alan idrar torbasını, altta yer alan halk arasında makat diye tabir edilen rektum bölgesinde ışınlamak zorunda kalıyorduk. Ve tedavi bittiğinde bazen hastalar prostat kanserinden iyileştiklerine rağmen bu sağlıklı organlar konusunda çok ciddi sıkıntıları çıkıyordu ve çok uzun yıllar boyunca maalesef bu organlarda radyoterapinin geliştirmiş olduğu yan etkilerden dolayı çok ciddi sıkıntılar yaşamak zorunda kalıyorlardı. Peki nokta atış tedavi yapan hangi cihazlar var? Elimizin altında lineer akseleratörler var. Şu anda bizim hastanemizde Okan Üniversitesi Hastanesi'nde kullanılan Elekta Versa HD cihazı var. Bazı merkezler Gamma Knife, bazı merkezlerde CyberKnife kullanıyorlar. Bunların hepsi aslında aynı tedavi yapıyor. Yani nedir bu? Odaksal tedavi. Doktorun belirlemiş olduğu tümörü ışınlayıp çevresindeki sağlıklı organları koruyan özel bir tedavi yöntemi gibi düşünmemiz lazım. Hastanemizde bulunan Elekta Versa HD cihazının şöyle bir avantajı var. Bazı cihazlar bu nokta atış tedavileri çok uzun sürelerde, yani 40 dakika ve 1 saat süren sürelerde yapmasına rağmen Elekta Versa HD bu tip tedavileri 10-15 dakika arasında yapma şansına sahip. Bu da özellikle kanser hastaları gibi bir masada uzun süre yatmakta zorlanabilecek hastalar için büyük avantaj. Kısa sürede etkili ve başarılı hassas bir tedavi yapabilecek Elekta Versa HD cihazına sahibiz. Peki biz radyoterapide nokta atış tedaviyi hangi tümörlerde uygulayabiliyoruz? Bahsetmiş olduğum gibi akciğerin küçük tümörlerinde, pankreas tümöründe, karaciğer metastazlarında eğer hasta ameliyat olamıyorsa karaciğere küçük noktasal, odaksal tedaviler yapma imkanımız var. Kemiğe sıçramış, metastaz yapmış hastalıklarda kemik bölgesine sadece tek günde vereceğiniz yüksek bir dozla ağrıyı hemen 24 saat içinde azaltmaya başlayabiliyoruz ve orada uzun süreli bir kontrol sağlama imkanına sahibiz. Böbrek üstü bezi metastazlarında çok büyük bir güvenle kullanabiliyoruz.
Bunun dışında birçok tümörde kullanmamıza rağmen en başarılı olduğumuz tümör cinsi beyin metastazları. Yani başka bir kanser odağından beyne atlamış lezyonları hiç ameliyata gerek kalmadan tek günde, bir tek günde tedavi etme imkanına sahibiz. Şöyle bir örnek vereyim size. Biliyorsunuz yurt dışından çok fazla sayıda hasta geliyor Türkiye'ye tedavi olmak için. Yabancı hastalarımız geldikleri akşam direkt planlama filmi alınıp ertesi gün tek günde tedaviye girip akşam uçağa binip tekrar ülkelerine dönebilecek imkanlara sahipler. Nokta atış bu anlamda zamandan ve hastanın hayat konforundan çok rahatlıkla hiç çalmadan çok uzun bir zaman dilimi kontrol sağlayabilen bir tedavi yöntemi. Burada görmüş olduğunuz beyinde yerleşmiş bir metastaz. Gördüğünüz gibi tümörümüz bizim burada ve önemli olan nokta şu. Burada gördüğünüz gibi şu gözün arkasından giden sinir. Eğer biz bu tedaviyi yaparken, şu bölgeye radyoterapi yaparken şu gözün sinirine zarar verirsek hastamız bir daha hiçbir zaman bu gözüyle görme imkanına sahip olmayacak. Halbuki bu nokta atış tedavisi tedavi o kadar sınırlı bir tedavi ki şu görülen alanı tedavi ederken optik sinire, görme alanına ve beyin sapına hiçbir şekilde dokunmadan, zarar vermeden tedavi yapabiliyoruz. Tek bir günde çok yüksek bir doz veriyoruz ve şu bölgeyi olduğu gibi kurutma imkanına sahip oluyoruz. Bu bize tabii sonsuz olanaklar sağlamaya başladı. Şöyle bir örnek vereyim size. Eskiden akciğer kanseri küçük olmasına rağmen eğer hastanın kalp yetmezliği veya başka bir takım problemleri varsa bu tip hastalar ameliyat olamıyorlardı maalesef. Ve biz küçük bir tümör olmasına rağmen o tümörün yavaş yavaş büyüdüğünü görüp hastayı da olumsuz bir sona götürdüğünü görüyorduk. Şimdi ne oluyor? Küçük akciğer tümörleri, yani T1, T2 diye adlandırdığımız akciğer tümörleri eğer mediasten dediğimiz bölgeye bir sıçrama yapmamışsa biz bu hastalara halk arasında neştersiz ameliyat denilen nokta atış tedavi ile çok kısa sürede çok yüksek dozlar vererek küçük bir noktaya bir tedavi yapma şansına sahibiz ve bu yaptığımız tedavi yaklaşık olarak akciğer ameliyatı olmuş kişilerle hemen hemen eşit değerde. Yani biz artık 3, 4, bazen 5 günde çok kısa bir sürede hastayı, küçük tümörleri tabii elbette, ameliyat etmişçesine başarılı sonuçlar almaya başladık. Örnek vermek gerekirse bu hastamız eğer geçmiş yıllarda olsaydı kalp nedeniyle, kalp yetmezliği nedeniyle ameliyat olamadığı için biz bu hastayı tedavi edemeyecektik. Halbuki görüyorsunuz nefes alıp vermeyle tümörün nasıl aşağı yukarı oynadığını cihaz fark ediyor. Buna göre çok küçük bir alandan buraya 3 günde çok yüksek bir doz vererek bu görmüş olduğunuz tümörü aynı ameliyat olmuşçasına ortadan yok edip kurutmaya yarıyor.
Gene buradan bir bakmamız gerekirse gördüğünüz gibi ne kadar küçük bir alan ışınlanıyor. Ne şu gördüğünüz karaciğere, ne kalbe, ne de akciğerin diğer bölgelerine hiçbir zarar vermeden bu hastayı 3 günde, bazen 4 günde, bazen 5 günde ama çok kısa bir süre içinde tedavi etme imkanına sahip oluyoruz. Biz İstanbul Okan Üniversitesi Hastanesi Radyasyon Onkolojisi'nde Elekta Versa HD cihazını kullanarak nokta atış tedavi dediğimiz odaksal tedaviyi çok uzun zamandır uygulamaktayız. Yurt dışından olsun, yurt içinden olsun birçok hasta kısa süre içinde bu tedaviyle çok iyi sonuçlara sahip oldular. Onların iyi, güzel ve dikkatli tedavilerini yapabilmek için tüm ekip olarak gerçekten çok büyük bir çaba sarf ettik. Nokta atış tedaviyle radyoterapide gerçekten çok farklı, çok özel bir yeni çağ başladı.